Kuzey Londra'dan herkese selamlar. Enfield'e bağlı bir sanayi mahallesi gibi bir yerdeyim. Çok sevdiğim bir arkadaşıma yardımcı olmak için buraya geldim. Her neyse, burada Türkiye'de yaşayan arkadaşlarıma bir şey söylemek istiyorum. Bakın, Türkiye'nin sağlık sistemine güvenin. Türk doktorlarına %100 güvenin. Türkiye her türlü belanın, her türlü şerrin üstesinden gelmeyi başarabilmiş bir ülkedir. Her zaman da geldi. Politik görüşünüz her ne olursa olsun şu anda bence Türkiye'nin herhangi bir şeyi politik anlamda tartışmak gibi bir lüksü yok. Bağış kampanyalarıdır, başka bir şeydir, kızdığınız her ne varsa şu anda gerçek anlamda tek yumruk olma vakti ya. Yani şimdi Türkiye Cumhuriyeti yumruk olamayacaksa ne zaman olacak? Ben gerçekten merak ediyorum. Yani ben gerçekten Türkiye'nin ne kadar çok düşmanı olduğunu Londra'ya yerleştikten sonra gördüm. Yani sadece PKK'lısından, FETÖ'cüsünden, bilmem nesinden falan bahsetmiyorum. Yani Londra'ya yerleşmiş olduğu için Türkiye'ye her türlü hakareti, her türlü dilim varmıyor, bok atmayı yapacak insanlarımız var ve yapan insanlarımız da var. Yani sadece evet ben Londra'ya yerleştim, bak görüyor musun ben gerçekten çok iyi bir karar verdim, o yüzden geldim buraya. Türkiye ne kadar kötü durumda ya da Barbaros Şansal'ın dediği gibi işte bilmem bir şeylerin içerisinde boğulur durumda demeye çalışan, diyen çok insan var. Hani sanki hani bazı insanlar var, tanımasam diyeceğim ki ya sen hakikaten Türkiye'nin kötü olmasını istiyorsun. Yani gerçekten olmasını istiyor. Sadece haklı çıkmak için Türkiye'nin kötü olmasını isteyen bir sürü beyaz yaka insan var arkadaşlar ya. Yani Londra'da bunlardan kıyamet gibi var. Yani çok enteresan. Ya ben dünya neresinde yaşarsam yaşayayım Türk'üm. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir evladıyım. Aşığım bütün ülkemin her karış toprağına, her tarafına. Hangi siyasi parti gelirse gelsin, Türkiye Cumhuriyeti'ni hangi siyasi parti yönetirse yönetsin. O partiyi beğenirsiniz, beğenmezsiniz. O ayrı bir konu. Ama Türkiye Cumhuriyeti başka bir konu. Türkiye Cumhuriyeti bizim vatanımız. Bir şey olduğu zaman sığınabileceğimiz tek yer. Başka bir şey değil. AK Partili'yi sevmezsiniz, CHP'liyi sevmezsiniz, HDP'liyi sevmezsiniz ya da MHP'liyi sevmezsiniz ya da hangi parti varsa. Bunların hepsi bizim mozaiğimiz arkadaşlar ya. Hepsi ama ya, hepsi. Yani Diyarbakır'ından Edirne'sine, ben Anadolu rehberiyim. Hayatım boyunca hep şunu söyledim. Diyarbakır'ından Edirne'sine kadar aşık olduğum bir ülkenin evladıyım ben. Edirne benim için neyse Diyarbakır'da aynısıdır. İzmir neyse İstanbul odur. Ya da Amasya'sı, Karadeniz'i, Trabzon'u. Gözünü seveyim, o kadar çok şey görüyorum ki Twitter'da, Facebook'ta, her yerde. Yani olay coşmuş, başka bir boyuta geçmiş durumda ya.
Yani yapılan programları izliyorum. Yani insanların birbirleriyle dalaşmalarını görüyorum. Ya bir bırakmamız lazım bunu. Gözünüzü seveyim ya. Yani mevcut hükümetini seversiniz, sevmezsiniz. Bu apayrı bir konu. Bunun zamanı şu anda değil. Evet, onlar belki sizi kızdırıyor olabilir. Belki çıkışları çok yanlış olabilir size göre. Her şey olabilir. Doğru ya da yanlış, onu tartışmıyorum ben. Bırakın, yanlışı yapan yanlışıyla beraber kalır zamanı gelince. Ama şu anda tek yumruk olmanın vakti. Sadece tek yumruk olmanın vakti. Ben Londra'dayım, gönüllü oldum. İnsanlara yardımcı olmaya çalışıyorum burada. Bir sürü insan var, bir sürü mağdur insan burada da var. Dünya çuvalladı. Sadece Türkiye değil. Yani Türkiye'nin tabii ki hataları vardır. İngiltere'nin de var. Yani bir sürü Avrupa ülkelerinin var. İspanya içler acısı durumda, İtalya içler acısı durumda. Bir sürü ülke içler acısı durumda. Yani Türkiye'de küçük bir ülke değil. 5 milyonluk, 10 milyonluk nüfuslu bir ülke değil. O Ümre grubu ile ilgili eleştirileriniz vardır. Bunlarla ilgili haklısınızdır vesaire. Ama artık yani ne kadar neyi eleştirirseniz eleştirin, bunu değiştiremezsiniz. Sonucu değiştiremezsiniz ya. İmkansız. O yüzden bence herkesin aynı anda aynı adım atması lazım ya. Ya bir susmamız lazım, bir durmamız lazım. Şu kavgalara bir son vermemiz lazım. Gerçekten çok yorucu ya. Gerçekten çok yorucu. Bakın, dünyanın en iyi organizasyonunu yapabilen ülkelerden bir tanesindeyim. Şu anda kraliyete bağlı olan bir vakfa üye oldum, gönüllü oldum. Good Sam Team diye geçen bir şey. Royal kraliyete ait bir kuruluş. Çok eski bir kuruluş. Burası da 2. Dünya Savaşı'ndan sonradır. Aynı Merkel'in söylediklerini söylemeye başladılar. Yani en zor dönemden geçiyoruz. Bakın, Birleşik Krallık'tan bahsediyorum. Dünyanın en zengin ülkelerinden birisinden bahsediyorum. Yani buranın sağlık sistemi çökmüş durumda. Bildiğiniz çökmüş durumda. Yani Türkiye sağlık sisteminde buranın, Birleşik Krallığın 50 sene ötesinde. Bu kadar net söylüyorum size. Bunları gördükten sonra söylüyorum. Ve buradaki bütün arkadaşlarıma da şunu söylüyorum. Aman diyorum, yani dikkat edin. Sağınızı solunuzu incitmeyin. Kafanızı gözünüzü kırmayın. Yolda yürürken dikkatli yürüyün. Bir sürü doktor arkadaşımız var burada. Yani apandis ameliyatı gelen insanları bile evine gönderen bir ülkeden bahsediyoruz. Kızmıyorum. Tabii ki de bunu acil bir durumdan dolayı yapıyorlar. Türkiye'deki doktorları baş tacı yapın. Yani günde 100-150 tane hasta bakan doktorların yaşadığı bir ülkenin evlatlarıyız biz. Ben eşimden biliyorum ya, günde 120-130 tane hasta bakardı ya. Hiçbir tanesini de geri çevirmezdi. Pratik zekası en yüksek olan doktorlarımız bizim Türk doktorlarıdır dünyada. Burada bir İngiliz doktoru günde 150 tane hasta baksın, 20 gün izni çıkar ya. Kendine gelemez bir ay boyunca. Ya ne olursunuz, o kadar çok tartışma şey görüyorum ki, o kadar çok sataşma görüyorum ki, o kadar çok laf geçirme görüyorum ki. Arkadaşlar, kesinlikle haklısınız belki konularınızda, düşünce yapınızda, her şeyde.
Bunları hak etmediğinizi düşünüyorsunuzdur eminim. Ama ne olursunuz ya. Yani o kadar çok aydın ve okumuş arkadaşım var ki Facebook'ta, Twitter'da, sosyal medyada, her yerde. Ne olursunuz hep beraber bir yapıcı olmanın temelini atalım ya. Ne olursunuz. Bu virüsten sonra her şey çok farklı olacak. Hiçbir şey aynı olmayacak. Onu söyleyeyim size. Hiçbir şey. Önümüzde çok ağır bir kriz var. Yani buradan kendi başına kalmış ve kendini yalnız hisseden meslektaşlarıma, rehberlere, turizmci arkadaşlarıma, şoföre, mesela pudding shop çıkartmış, hiçbir hakkını hukukunu ödememiş Recep'in vesaire ve bütün Recep'lerin. Yani hepinize ben söyleyecek söz bulamıyorum. Yani Allah yardımcınız olsun. Bizlerin de yapabileceği bir şey varsa hep beraber gücümüzü birleştirip bütün bu mağdur olan insanlara yardımcı olalım. Bakın Haluk Levent harika bir şey yaptı ama Haluk Levent şunu da yaptı. Bu Cumhurbaşkanımızın açıkladığı bu kampanyadan sonra çıktı 30 bin lira bağışladı. Ve dedi ki ben de bunu öncülük yapmak isterim dedi. Harika bir yaklaşım dedi. Böyle olmak lazım ya. Böyle olmak lazım. Yani ya bence her açıdan her şekilde bir barış zamanı, bir birlik zamanı. Biz Mevlana'nın çocuklarıyız. Mustafa Kemal'in çocuklarıyız. Yavuz Sultan Selim'in, Fatih Sultan Mehmet'in, Osman Gazi'nin, hepsinin çocuklarıyız. Yani biz bir bütünüz, biz bir mozaiğiz. Sünnisi, Alevisi, Kürdü, Türkü, Çerkezi, Lazı, hepimiz ya dünyanın en güzel mozaiğiyiz. Türkiye Cumhuriyeti'yiz ya, biz harikayız. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nden, Türkiye'den daha harika bir ülke düşünemiyorum bile. Yani benim bu ülkeye gelme sebebim kızımın eğitimi. Başka hiçbir şey değil. Tabii ki ülkemde yaşarken bir sürü konuda haksızlığa uğradım. Çok üzüldüğüm konular oldu. Yani yapabilecek bir şey yok. Ama herkes er geç hatasını görür. Bugün bizi yöneten insanlar da hatalarını görürler elbet bir gün. O zamanlar da gelir ama bunu kavga dövüşle değil, barışçıl bir yönle yapmamız lazım. Barışla yapmamız lazım her şeyi. Ben onu düşünüyorum. Artık yeter. 7 yaşımdan beri hep bunu görüyorum ya. Ya o kadar çok sıkıldım ki bu savaştan, çekişmeden, ondan bundan, oculuktan, buculuktan o kadar çok sıkıldım ki ya. Yani her şeyden ya. Yani kim neden çok fazla bahsederse ondan geri durmaya başladım. Yani bu hakikaten çok yorucu bir şey. Ve dışarıdayken, yani İngiltere'deyken, Londra'dayken Türkiye'yi çok daha güzel izleme şansım oldu. Nelerde hata yaptığımızı çok çok daha net görebiliyorsunuz. Yapmayalım arkadaşlar ya. Bir tane Türkiye Cumhuriyeti var. Tek bir tane. Tek. Başka yok. Ve o bizim harika bir vatanımız. Başka bir şey yok.
Şu anda İngiltere'de buraya Ankara Antlaşması'yla gelip işleri alt üst olan bir sürü insan var. Türkiye Cumhuriyeti'nden yardım bekliyorlar ki Türkiye Cumhuriyeti yurt dışındaki öğrencileri vesaire falan hepsini toparladı. Buraya gelen Ankara Antlaşmaları gayet isteyerek ve bilerek, onların neyin beklediğini bilerek geldiler. Yani mesela <laughs> ben kendimi bu açıdan şanssız görüyorum. Yani yıllarca bekle et, çocuğun eğitim için gel. Dünyanın en gelişmiş ülkesine ve buradaki bütün sağlık açısından oluşmuş olan rezilliklerine şahit ol. Yani bu çok fena bir şey. Hayatım boyunca doğru neyse o doğrudan yana olmuşumdur. Eleştiri yapmam gereken her yerde başımın belaya gireceğini bilsem bile eleştirimi yapmışımdır. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nin kıymetini bilin arkadaşlar. Ve şunu hiçbir zaman unutmayın. Türkiye Cumhuriyeti devleti bir tane. Partiler onlarca. Belki bir gün olur, yüzlerce olur. Bir tane devletimiz var. Başka yok. Bir tane vatanımız var ama başka yok. O yüzden partiyi yöneten parti başkanlarıyla devleti lütfen birbirine karıştırmayın. Yani şu anki yönetenleri sevmeyebilirsiniz ama şu anda yöneten insanlar bu ülkenin başındaki insanlar. Sevseniz de sevmeseniz de saygı duymak zorundasınız. Hep birlikte zorundayız. Bu kadar. Yapıcı eleştirilerin hepsine varım ama yıkıcı eleştirilerden gerçekten çok sıkıldım artık. Çok hiç gerek yok. Sağlıcakla kalın. Lütfen sigara içmeyin. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Kuzey Londra'dan hepinize gönül dolusu selamlar. Ülkenizde de her zaman gurur duyun.